Genç yönetici adayı arkadaşım, eğer ileride başarılı bir yönetici olmak istiyorsan şu an anlatacağım on tane kuralı iş hayatına mutlaka uygulaman gerekiyor. Kural bir. Seninle birlikte çalışmakta olan personeline huzurlu ve mutlu bir çalışma ortamı oluşturmak zorundasın. Bunu nasıl mı oluşturursun? O personele eşit mesafede durarak, hepsine eşit davranarak, eğer onlara sen eşit davranmaz, ekip içerisindeki birilerini diğerlerinden daha üstün tutarsan ya da birilerine diğerlerinden daha az değerliymiş gibi davranırsan şundan emin olabilirsin ki ekibin içerisine mutsuzluk ve huzursuzluk tohumunu ektin. Bu tohum mutlaka yeşerecektir. Tohum yeşerdiği zaman ekip darma duman olacaktır, başarısız olacaktır. Onların başarısız olması da zaten senin başarısız olman demektir. Ama eğer sen başarılı olmak istiyorsan ekibine o huzurlu ve mutlu çalışma ortamını oluşturmak zorundasın. Onlar huzurlu ve mutlu oldukları zaman eminim başarılı işler çıkaracaklardır ortaya. Onların başarılı olması da zaten senin başarılı olman anlamına geliyor. Size şöyle bir örnek verebilirim. Kitaplarda okuduğumuz zaman evet bundan bahsediyorum ama ben kendi hayatımdan da örnek vermek istiyorum. Otelcilik sektöründenim. Ben öyle bir genel müdür tanıdım ki yiyecek içecek müdürüyle insan kaynakları müdürüne sanki böyle kırk yıllık dostuymuş gibi davranıyordu. Onlarla çay içiyordu, kahve içiyordu, yemek yiyordu, bir yerlere gidiyordu, geziyordu, eğleniyordu. Ama kardeşim sen bir oteli bir tek insan kaynakları müdürü ve yiyecek içecek müdürüyle yönetemezsin ki. Otelde nereden baksan en az on tane departman var, on tane departman müdürü var. Sen bu iki kişiye bu şekilde davrandığın zaman o sekiz kişiyi çoktan küstürmüş oluyorsun. O sekiz kişi çoktan gitmiş oluyor. Fiziksel olarak burada olsalar bile beyin olarak çoktan gitmiş durumdalar. Ve buradaki ilişki de şu. Bu iki kişi yiyecek içecek müdürü ve insan kaynakları müdürü genel müdüre yalakalık yapıyor diye bu da onlara iyi davranıyor. Yani buradaki ilişki de çok samimi, candan bir dostluk değil, menfaat ilişkisi. Kokuşmuş körler sağırlar birbirine ağırlar ilişkisi. Sırf buna yalakalık yapılıyor, güzel bir şeyler söyleniyor diye o da onları duyduğu için kendini iyi ve rahat ve huzurlu hissettiği için onlarla zaman geçiriyor. Ama diğer sekiz kişi üvey evlat. Onlar unutulmuş, onlar olsa da olur, olmasa da olur. Sen bu ekipten nasıl başarı bekleyebilirsin? Ekiplerini buradaki genel müdür gibi yöneten genel müdürler ya da yöneticiler sonuçta kesinlikle başarısız oluyorlar. Çünkü iki ya da üç kişiyle oradaki o şirketi yönetme şansınız yok. Orada o kadar çok insan var ki siz iki kişiyle iyi anlaşıyorsunuz diye onlara iyi davranıp diğerlerine kötü davranamazsınız. Ben demiyorum ki şirkette çalışan herkesi eşit derecede seveceksiniz, onlarla eşit derecede anlaşacaksınız. Hayır, bunların hepsini aynı derecede sevmiyor olabilirsiniz. Hepsiyle eşit derecede anlaşamıyor olabilirsiniz. Ama eşit davranmak zorundasınız. Ya da yönetici olmayacaksınız. Çünkü yönetici olmanın kurallarından bir tanesi de budur.
Personeline sevdiğine de sevmediğine de, iyi anlaştığında da iyi anlaşamadığına da eşit davranmak, onlara eşit mesafede durmak zorundasın. Genç yönetici arkadaşım, direkt sana söylüyorum. Yarın bir gün bir yerde genel müdür olduğun zaman ekibine eğer eşit davranmazsan başarısız olacağından yüzde yüz emin olabilirsin. Bu ekip içerisinden birileri sana yaklaşabilir. Birileri sana yalakalık yapmak isteyebilir. Birileri daha farklı farklı sebeplerden dolayı sana yaklaşıp ekip içerisindeki diğer insanlardan daha fazla sana yakın olmak isteyebilir. Sen duvarını öreceksin, onlara müsaade etmeyeceksin. Çünkü bir yöneticinin olmazsa olmaz yapması gereken şeylerden bir tanesi ekip içerisindeki herkese eşit davranmak, ekip içerisindeki her, herkese aynı mesafede durmak. Ancak o durumda ekibe huzurlu ve mutlu bir çalışma ortamı oluşturursun. Yoksa diğer türlü kaynayan kazan. Yani herkese eşit davranırsın. Eğer onların içerisinde sana çok iyi yalakalık yapar ya da başka başka, bunun sebebini bilemem, İyice yaklaşmaya çalışan bir ya da iki kişiyi alırsan, bütün zamanını onlarla geçirirsen ekibin diğer üyelerini kesinlikle küstürmüş olursun ve bu ekipten başarı bekleme. Eğer sen başarılı bir yönetici olmak istiyorsan ekibindeki herkese eşit davranmak zorundasın. Onlara eşit mesafede durmak zorundasın. Bu da ekip içerisindeki huzurlu ve mutlu çalışma ortamını oluşturacaktır. Mutlu ve huzurlu bir çalışma ortamı da ekibin başarılı olmasını ve dolayısıyla senin başarılı olmanı sağlayacaktır.